Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi dokuz Temmuz Perşembe. Merhaba. Bugünkü haberlerimize yine korona vakalarıyla başlıyoruz. Ülke çapında son üç hafta içinde üç kat artan yedi günlük Inzidenz on altıya yükseldi. Yeni ölüm vakaları düşük olsa da enfeksiyon eğrisi yükseliyor. Alman sağlık daireleri son yirmi dört saat içinde Robert Koch Enstitüsü'ne üç bin beş yüz yirmi yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Bu sayı bir hafta önce bin sekiz yüz doksan olarak kaydedilmişti. R K İ yedi günlük inzidensi on altı olarak açıkladı. Yeni ölüm vakası sayısı ise on olarak kaydedildi. Hessen'de kayıtlı koronavirüs enfeksiyonu vaka sayısı yirmi dört saat içinde üç yüz kırk üç arttı. Aynı süre içinde iki ölüm vakası daha kaydedildi. Eyalet çapında yedi günlük Inzidenz on altı virgül yediden on sekiz virgül yediye yükseldi. Frankfurt'ta Inzidenz yeniden kritik değerin üzerine çıktı. Kassel bölgesinde on yedi insan daha koronavirüsüne yakalandı. Ancak ölüm vakasının yaşanmamış olması sevindirdi. Kassel Sağlık Dairesi bir insanın yoğun bakım ünitesinde tedavi altında olduğunu bildirdi. Inzidenz değeri Kassel'de sekiz virgül dörtten on iki virgül dörde yükselirken Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise yedi virgül iki olarak kaldı. Almanya'ya gelen tüm yolcular bu hafta sonundan itibaren aşı olduklarına dair belge veya negatif test sonucu ibraz etmek zorunda. Der Spiegel'in haberine göre koronavirüs pandemisinde aşılama hızının artmasıyla birlikte ülkeler seyahat kurallarını açıklamaya başladı. Geçtiğimiz gün İngiltere'nin Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği tarafından onaylanan aşılardan iki doz olanlara karantina uygulamayacağını açıklamasının ardından Avrupa Birliği'nin en kalabalık ülkesi Almanya'nın da planları netleşmeye başladı. Der Spiegel, Federal Sağlık Bakanlığı'na dayandırdığı haberinde Almanya'ya gelen tüm yolcuların bu hafta sonundan itibaren aşı olduklarına dair belge veya negatif test sonucu sunmalarının gerekeceğini yazdı.
Manavgat'taki yangında üç insan hayatını kaybetti. Antalya'nın Manavgat ilçesindeki dört noktada başlayan ve geniş alana yayılan yangın kontrol altına alınamadı. Antalya'nın Türk tatil bölgesinde çıkan şiddetli orman yangını nedeniyle onlarca kişi hastaneye kaldırıldı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Antalya Belediye Başkanı Böcek, bölgedeki turistik noktaların tehdit altında olmadığını söyledi. Yangını söndürmek için yüzlerce orman işçisinin yanı sıra helikopterler ve bir uçak görev yaptı. İlerleyen alevler nedeniyle Manavgat'ın dört bölümü tahliye edildi. Kalemler semtinde çıkan yangında çok sayıda ev kullanılamaz hale geldi. N T V televizyonun haberine göre şehrin bir bölümünde yirmi bina yandı. Antalya'da on sekiz köy ve mahalle boş. Adana, Kozan'da altı köy, Mersin'in Aydıncık ilçesinde beş köy boşaltıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yangın mağdurlarına ihtiyaç duydukları tüm yardımların yapılacağını söyledi. Alman İş Ajansı korona pandemisine rağmen Temmuz ayında işsizlerin sayısının yirmi dört bin düşerek iki milyon beş yüz doksan bine gerilediğini açıkladı. Hessen İş Ajansı tarafından bugün Frankfurt'ta yapılan açıklamaya göre Hessen'de yüz yetmiş altı bin beş yüz yetmiş insan işsiz olarak kaydedildi. Bu da bir önceki aya göre sıfır nokta altı düşüş anlamına geliyor. Korona salgını iş gücü piyasasındaki kargaşayı daha da şiddetlendirdi. Uzun süreli işsizlerin sayısı bir milyonun üstüne çıktı. Bunların tüm işsizler içindeki payı yüzde kırkın üzerinde. Cum-Ex hisse senedi ticareti Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük dolandırıcılık olayı. Bild gazetesinin severek kullandığı iş bulma kurumunu on on beş bin euro dolandırmış, sosyal Schmarotzer yani sosyal asalaklardan bahsetmiyoruz. En az on iki milyar euroluk dolandırıcılık olayını konuşuyoruz. Bu da yaklaşık olarak Federal Aile Bakanlığı'nın bütçesi. Federal İdari Mahkeme, Cum-Ex ticareti olarak adlandırılan hisse senedi yatırımlarını cezai yaptırım gerektiren vergi kaçırma eylemi olarak nitelendirdi. Almanya çapında konuyla ilgili olarak verilen ilk ceza kararı bu şekilde kesinleşmiş oldu.
Bonn Eyalet Mahkemesi iki bin yirmi Mart'ında Londra'da borsa simsarlığı yapan iki kişiyi vergi kaçırmaya yardım ettikleri gerekçesiyle hapis cezasına çarptırmış ancak cezayı ertelemişti. Federal İdari Mahkeme cezanın onanmasının yanı sıra suçlanan kişilerden birinin on dört milyon euro ve skandala karışan özel banka M M Warburg'un yüz yetmiş altı milyon euro ödemelerini kararlaştırdı. Cum-Ex ticareti aslında çok basit bir işlem. Tam kar paylarının dağıtılacağı dönemde hisse senetleri bir satılıp bir geri alınıyor ve bu şekilde de devletten ödenmemiş vergilerin iadesi isteniyor. Maliye de büyük banka ve yatırımcılar işin içinde olduğundan işlemleri pek araştırmadan talep edilen meblağları ödemiş. Yasaların sadece ödenen vergilerin iade edilebileceğini olanaklı kıldığını vurgulayan Federal İdari Daire, yapılan işlemlerin tüm vergi mükelleflerinin ortak kasasından hırsızlık yapma anlamına geldiğini açıkladı. Ayrıca para cezalarının ödenmesi için zaman aşımının geçerli olmayacağı karar altına alındı. Die Linke Federal Meclis Grubu Başkan Yardımcısı ve Mali Piyasalar Uzmanı Fabio Masi, kararın zamanında şimdi suçlu bulunan bankacılarla görüşüp ona kolaylık sağlayan Federal Maliye Bakanı ve S P D'nin şansölye adayı Olaf Scholz'un suratında patlayan bir tokat olduğunu söyledi. Bakanlığın yapması gerekeni, yani kamuya ait olan paraların geri ödenmesini sağlamasını sadece mahkemenin yaptığını belirten Masi, federal hükümetin böylesi dolandırıcılıkları otomatikman önleyecek yasalar olmasına rağmen olanaklı kılmasını eleştirdi. Yeşiller Partisi Mali Politikalar Sözcüsü Paus da Twitter üzerinden Olaf Scholz'u eleştirdi. Hamburg Belediye Başkanı olduğu zamanlarda kentin milyonlarca euro zarara uğramasına ses çıkarmadığını, aksine bakan olduktan sonra da bu işlemleri desteklediğini söyleyen Paus, Scholz'un şansölye olabilmek için yeterince sorumlu davranmadığını vurguladı. Eğitime para yok, sağlığa para yok, emeklilere para yok. Ama dolandırıcılara milyarlık vergi iadesi için hiçbir sorun yok.
Amerika Birleşik Devletleri Tsunami Uyarı Sistemi tarafından yapılan resmi açıklamaya göre Alaska açıklarında sekiz nokta iki şiddetinde bir deprem meydana geldi. Bu bin dokuz yüz altmış beşten bu yana Alaska tarihindeki en şiddetli deprem olarak kayıtlara geçti. Depremin ardından tsunami uyarısı yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Tsunami Uyarı Merkezi mevcut tüm verilere dayanarak bu depremler merkez üssünden uzak kıyı bölgelerini de yok edebilecek bir tsunami üretebilirdi dedi. Birçok yerde tahliyelere başlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinde aynı adı taşıyan adanın en büyük şehri olan Kodiak'ta polis sakinlere bir tepeye çıkmalarını tavsiye etti. Ayrıca bir lise tahliye yeri haline getirildi. Bir gazetecinin Twitter'da yazdığı gibi Unalaska'da büyük gemiler güvenlik için limanı terk etti ve açık denize açıldı. Sık sık büyük depremlere sahne olan Alaska'da Temmuz iki bin yirmide Alaska açıklarında yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem kaydedilmiş ve tsunami uyarısı verilmişti. Amerika Birleşik Devletleri yeryüzünün en büyük su kütlesi Pasifik Okyanusu'nu boydan boya kat eden Pasifik Ateş Çemberi fay hattının kıyısında yer alıyor. Dünyadaki depremlerin yaklaşık yüzde doksanının meydana geldiği hat olan Pasifik Ateş Çemberi aynı zamanda onlarca aktif volkana ev sahipliği yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yüz ölçümü en büyük, nüfus yoğunluğu en az olan eyaleti olan Alaska'da bin dokuz yüz altmış dört yılında dokuz virgül iki şiddetinde büyük bir deprem meydana gelmiş, depremin ardından oluşan tsunami ile birlikte yüzlerce kişi hayatını kaybetmişti. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Ayrıca mutlaka ve mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.